Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok tatlı file telefon çantası çalışması yapacağız. Böyle minik süslerle de süsleyebileceksiniz arkadaşlar. Ben bu çalışmamı santimetre cinsinden sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle en olarak arkadaşlar 9,5 santimetre ben ördüm. Siz daha da fazla örebilirsiniz. Videoda zaten nasıl başlayacağınızı anlatacağım. Daha fazla zincir çekip üzerine benim yaptığım gibi tabanı yapmanız yeterli. 15 santimetrede boyunda yaptım arkadaşlar. Şöyle telefonumun arkasıyla tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Siz de bu şekilde örebilirsiniz ya da dediğim gibi büyük ya da küçük örebilirsiniz. Benim için bir yürüyüş, zaten ördükçe kullandıkça açılacak bir şekilde file çantalar biliyorsunuz tasarımlıdır. Ördükçe bollaşır. Bu şekilde bir çalışma yaptım ben. Siz de istediğiniz gibi boyutta örebilirsiniz. Örülümü çok kolaydır. Birazdan videoda ayrıntılı olarak, altyazılı olarak da izleyeceksiniz zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 beğeniye beraber ulaşalım. Beğen butonuna basarak 1000 beğeni rekoruna destek olabilirsiniz. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi bekliyorum. Yorumlarda takipçilerimle etkileşim halinde olmayı çok seviyorum. Ördüklerinizi bir sepet yumak kroket Instagram hesabımdan benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, hazırsanız çalışmamıza, önce ip bilgimize sonra da çalışmamıza geçebiliriz. İp ve tığ bilgilerine geçebilirim. Spagetti Yarn'dan aldığım Slim Cotton Plus ipleriyle örüyorum genelde çalışmalarımı. Tığ olarak da arkadaşlar 3,5 milimetrelik tığ kullandım bu çalışmamda. 3 mm, 3,5 mm, 2,5 mm, 4 milimetreye kadar kullanabilirsiniz. Bu ipimizi Spagetti Yarn'dan Slim Cotton Plus'tan indirimli olarak almak isterseniz takipçilerime özel indirimlerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Sepette 500 TL'ye ulaştığınızda bir sepet indirim koduyla 80 TL indirim kazanacaksınız. Açıklama kısmına bunu ekleyeceğim arkadaşlar. Hazırsak çalışmamıza geçebiliriz. Parmağıma ipimi doluyorum. Yavaşça yapacağım. Hızlı örmek isteyenler ilerletip hızlıca örebilir. Yeni başlayanlar için çok yavaş ve anlatımlı ilerleyeceğim arkadaşlar.
Şu şekilde döndürdüm. Bir daire oluşturdum. Alttan tuttum ve bu dairenin içinden ilk bağlama zincirimi çektim. Ama bunu saymıyorum. Üzerine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 tane zincir çekiyoruz. 20 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi 3 zincir atlayalım. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3. 17. zincire, 17. zincire 2 tane ikili trabzan yapalım. 1, yine 17. zincire 2. Şimdi tek tek bütün zincirlerin içine birer tane ikili trabzan yapalım. Ta ki ilk çektiğimiz birinci zincire kadar. Bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Birinci zincirde buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi birinci zincire 3 tane ikili trabzan yapalım. 1, 2 ve 3. Birinci zincire 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptık. Şimdi arkadaşlar şöyle döndüreceğim. Karşıdaki bütün zincirlerin diğer tarafına, yani trabzanların diğer tarafına birer tane ikili trabzan yapacağız. Bu 3 taneyi saymıyorum. Böyle hepsinin karşısına birer tane ikili trabzan yapacağız. Bu ipi de şöyle saklayacağım. Her trabzanın karşısına bir tane trabzan yapalım arkadaşlar. Aynı noktaya batarak.
Bu ipi artık kesebilirim. Bu şekilde sonda buluşalım. Bu arkadaki ipi kestim. Sona kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi iki trabzanımı yaptım. Şimdi ilk yaptığım trabzanın tepe noktasına şu şekilde batayım ve tek seferde çekeyim. Ardından 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincir. Tığımın başına ipi alıyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinciye bir tane ikili trabzan yapıyorum. Filemizi yapmaya başladık, file görünümünü. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına ipi alıyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinciye bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir trabzan atladım. İkincinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir trabzan atladım. İkincinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane trabzan atladım. İkincinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde yapalım. Sonda buluşalım. Evet arkadaşlar, file görünümünü yaptık. Bakın bu şekilde tamamdır. Şimdi yine sona geldim. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan kaldı zaten. Burada bir trabzan kaldı. Şimdi buradakinin 1, 2, 3. Bakın 1, 2, 3. Üçüncünün zincir noktasına batıyorum. Ve çekiyorum. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Tığımın başına ipi alıyorum. Buradaki trabzanın tepesine batarak ilk trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir zincir. Her trabzan tepesine aynı buradaki işlem gibi aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir, trabzan tepesi, bir zincir.
Bu şekilde örelim. Sonda birleştirmeyi bir daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da ördük. Yine bir zincirimi çekiyorum. Yine burada 1, 2, 3. Üçüncü zincire batıyorum. Tek seferde çekiyorum arkadaşlar. Yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Tığımın başına ipi alıyorum. İlk trabzanın tepesine batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu işlemi bu şekilde devam ettireceğiz. Böyle genleşen, açılan bir örgü zaten file örgü. Bu şekilde örelim. Bakalım kaç sıra öreceğim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şöyle açılıp gayet de tatlı bir çalışma oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra ördüm. Şimdi arkadaşlar 2 sıra sık iğne çalışması yapacağız. Bir zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Trabzan tepesine bir tane sık iğne, boşluğa bir tane sık iğne. Trabzan tepesine bir tane sık iğne. Burada ipi bulaştırdım arkadaşlar. Bir daha yapacağım. Boşluğa, trabzan tepesine, boşluk, trabzan tepesi, boşluk, trabzan tepesi, boşluk, trabzan tepesi, boşluk, trabzan tepesi, boşluk, trabzan tepesi. Allah Allah, uzaktan yaptığım için bu şekilde ipi maalesef kaçırıyorum. Kaçırdığım için de biraz yakınıma aldım şimdi kamerayı. Yani şu şekilde arkadaşlar. Bir trabzan tepesi bir boşluk, bir trabzan tepesi bir boşluk, bir trabzan tepesi bir boşluk şeklinde sona kadar yapalım. Sona kadar yaptım. İlk yaptığım sık iğnenin içine batıyorum.
Tek seferde çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine yanındaki sık iğne tepesine batıyorum. Sık iğne tepelerine bir sıra sık iğne yapıyorum arkadaşlar. İstediğim kadar bu arada bu sırayı arttırabilirim. İlk yaptığım sık iğneye batıp birleştirmem yeterli. Bu şekilde ben iki sıra benim telefonum için yeterli. Siz daha fazla da yapabilirsiniz sık iğne sırasını. Sonda buluşalım. İkinci sırayı da bitirdim. İlk sık iğneye batıyorum. Tek seferde çekiyorum. İpi kesiyorum. Şimdi bu ipi yün iğneme takacağım ve içeriye saklayacağım. Daha güçlü olsun, saklansın diye. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bitirdim. Telefonumu giydirdim. Buraya ve buraya şimdi askısını yapacağız arkadaşlar. Bu giydikçe açılacak, giydikçe açılacak. Dar olması daha iyi. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimi alıyorum yine. Parmağıma ipimi doluyorum. Hemen köşeye bakın şu şekilde bu köşeye ve bu köşeye askı yapacağım. Şöyle döndürüyorum. Buradaki köşedeki bir tane sık iğneye batıyorum. İpi alıyorum. Bir tane bağlama zincir çekiyorum. Bu ipi dikeceğim sonra oraya. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir sık iğne atlıyorum, ikinciye batıyorum.
Bir tane file yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir zincir atlıyorum. Yanındakine bir tane şöyle güzel batayım. İkili trabzan yapıyorum. İkinci filem. 4 zincir, 1, 2, 3, 4. Döndürüyorum. Bir zincir atlıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir atlıyorum. Pardon, 1, 2, 3, 4. Bir zincir atlıyorum. Bu şekilde bunu büyütüyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç sıra yapacağız. Evet arkadaşlar, 90 santimetre kadar ördüm. Şöyle ipimi kesiyorum. Bu şekilde önce düzlüyorum ve karşı tarafa dikeceğim arkadaşlar. İpimi taktım. Yine tam bu köşe tarafa önce birinci sık iğneye, sonra ikinci sık iğne ve zinciri eşit bir şekilde dikiyorum ve üçüncüyü. Evet, çantam, telefon çantam bu şekilde.
Bu şekilde askısı da bitti arkadaşlar. Şimdi kalpli süs yapacağım. Açıklama kısmına linkini atacağım. Dilerseniz beraber de örebiliriz. Hatta beraber örelim. Şöyle kırmızı bir ipim var. Aslında daha önce ördüm ama videoda da öreyim. Askısını beraber yapmış oluruz. Belki kafanız karışır. Parmağıma ipimi doluyorum. Şöyle bir sihirli halka yapıyorum. Şöyle bir sihirli halka tekrar yapayım. Tığımı içine sokuyorum. Bir bağlama zinciri çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına 2 kere ip doluyorum. Aynı yere batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipi dolayarak bir tane daha, bir tane daha, yani 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi 2 tane ikili trabzan. Şurayı birazcık sıkacağım. Şimdi bir tane zincir çektim. Bir tane üçlü trabzan. 2 tane ikili trabzan ve 3 tane ikili trabzan. Şimdi 3 tane zincir. Buradaki ipi kesebilirim. Daha doğrusu sıkabilirim, pardon. Kalbimiz oldu arkadaşlar. Bu ipi sıktım. Bunu keseyim. Bundan kurtulalım.
Şimdi arkadaşlar 25 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 25 tane zincir çekelim. 25 tane zincir çektim. Yine bu halkanın içine batıyorum ve tek seferde çekiyorum arkadaşlar. Buradan ipimi keseyim. Bu şekilde kalpli süsüm istediğim gibi oldu. İğnemle yine dikerek güvene aldım. Bu şekilde süsümü yaptım arkadaşlar. Burada papatya yapmıştım. Papatya yapımını açıklama kısmına ekleyeceğim. İster papatya yaparsınız, ister kalp. Diğer yapabileceğiniz süslerin de linklerini açıklama kısmına ekleyeceğim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten örmesi çok keyifli, çok tatlı bir çalışma oldu. Şöyle uzaktan bir gösterim yapayım. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Örülümü çok basit, herkesin örebileceği rahat bir çalışma yaptık arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi mutlaka bekliyorum. Ördüklerinizi bir sepet yumak kroket Instagram hesabımı etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Hediyelerinizi ekleyebilirsiniz, siparişlerinizi ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.